Pro Star'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawll Pass'ı açıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ilk başta bir bakalım. Kaç tane altınız var?
Altın.
25.665. 25.000 altınız.
108 altın.
108'den elma, 108 elmas var. 25.000'de altınımız var. Şimdi açmaya bence başlayalım.
Dur.
Kaç tane karakterimiz var?
Mücevher.
48 karakterimiz var.
767 mücevherimiz var. Dükkana hemen düşmanımıza batıyoruz. Dükkan. 5547 tane de şey var. Düşmanımız acaba taş olacak.
Güç puanı.
Evet, başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım. Şimdi ilk başta buradan 500 şeyimizi alalım.
Evet aldık arkadaşlar.
Bence kutuları en son açalım. Daha eğlenceli olur.
Arkadaşlar bence de tutuğa en son açalım.
Şimdi Leon'umuz yavaş yavaş açılacak.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Leon açılacak.
Bu videodan hemen sonra Leon'u maxlıyoruz videosu.
Leon'u maxlıyoruz gelecek.
Çünkü ben direkt o ilk başta bir seviye gücüne bakacağız arkadaşlar. Sonra şeye bakacağız. Ve biraz ben toplayayım mı?
11 seviye. Hiper. Ya hepsini topluyorum işte.
Ve biraz ben toplayayım ya.
Birazdan Leon açılıyor.
Leon açılıyor arkadaşlar birazdan.
Bütün hepsini açıyorum şu an. Aha, Leon.
Ve Leon.
Leon'a bakın.
Arkadaşlar ben bunun şeyini almazsam valla
Ekran görüntüsünü almazsak olmaz. Bekleyin.
içimde kalır.
<gasps>